Karadeniz'in mangal dostu balığı tirsi, lezzeti ve sağlıklı yağ oranıyla hem damakları hem de cepleri şımartıyor. İstavritten daha iri ve sardalya ile akraba olan tirsi balığının ince ve rahatsız etmeden yenilebilecek kılçıkları bulunuyor. Yüksek yağ oranı barındıran balık lezzetiyle kendisine hayran bırakıyor. Fiyatıyla da herkese uygun olan tirsi, omega ve B on iki vitamini açısından en zengin balık türlerinden biri olarak biliniyor. Tirsi, sezon boyunca bir görünüp bir kaybolan hamsiden umduğunu bulamayan balıkçıların tezgahlarında yerini almaya devam ediyor. Tırsi balığının lezzeti az bilinen bir balık olduğunu belirten Düzceli balıkçı Hülya Kılıç şunları söyledi.
Tırsi balığı. Valla sardalyagillerden güzel yağlı bir balık. Sardalyagillerden ama sardalyanın lezzetinde değil. Biraz daha çirekopa benzer. Bazı insanlar adalüferi diyor. Bazı insanlar mangal söndüren diyor. Bunun daha önce de e, şey yapmıştık, e, röportajını yapmıştık. İnsanlar yavaş yavaş öğrendiler diye düşünüyorum. Çünkü özellikle tırsinin zamanını bekleyenler var. Güzel bir balık tırsi. Tırsi balığı yağlı olduğu için mangalda çok lezzetli olur. Ee, ızgarada güzel olur. Fırında olur. Ee, bunun yanı sıra tavada da yapabilirsiniz. Ama az tavayı hafif yağladığınızda unu sevenler için mısır unuyla da güzel olur.